Yoruldum. Ne haber abla? Abla? Buluşma pek iyi geçmedi herhalde. Aa! abla. <laughs> ne oldu? <laughs> ne oldu? Ne oldu? Niye ağlıyorsun? Ay, bir dur be kızım be. <laughs> ne oldu? Anlat niye ağlıyorsun? Çetin manyak falan mı çıktı? buluşma lisedeki kimya dersleri gibiydi. O ne demek ya? Kız buluşamadık ki. Gelmedi. Daha doğrusu gelemedi. E lisedeki kimya dersi gibi dedin ya. evet işte. Kimya hocası da derse gelmedi. Abla. Bak sen şimdi bir sakin ol. Bana sakin sakin anlat. Ne oldu? Neden gelmemiş buluşmaya? Bak şimdi Çetin Beylik düzünde oturuyor tamam mı? Hı hı. Bu şimdi hazırlanmış saat dokuzda metrobüs beklemeye başlamış. On ikiye doğru bir metrobüs gelmiş ama... <laughs> ...ben kafede yirmi sekizinci çayımı içerken... ...bu bana cevizli bağdayım diye mesaj attı. Şaka yapıyorsun. Gülme <laughs> be, gülme Vallahi sinirim bozuldu. Tamam, bilmiyorum. <laughs> ben de şansa bak. Kız bula bula beylik yüzünden buldum ya. Ya Ankara'dan gelseydi çocuk daha kısa sürerdi. Ee, şey peki Şimdi ne yapacaksınız? Ben ne bileyim kız. Bir seneye kalmaz görüşürüz herhalde. <gülüyor> <gülüyor> Serdar. Sen acı çekmek için fırsat kolluyorsun kardeşim. Bu ne hal bir kendine gel ya yeter artık. Ya oğlum ben Gizem'e köpek gibi aşığım nasıl filofobik gibi davranacağım? Aman sana iyilik yapan da kabahat. Kardeşim numaradan. Kızı araklayana kadar tiyatro çevireceksin ya. He. Bak bana Nasıl kandırdın masalı, nasıl tavladım? Pardon Batu, nasıl tavladın sen beni? Üç ay boyunca durmadan bara geldin ve kurduğun tek cümle bir biri alabilir miyim oldu? <laughs> Onu da nasıl söylediysem hemen tav oldum be hayat. Ben gelip konuştum be senle. O da yazık, ömrün şuralarda tükenmesin diye acıdığımdan yani. wow. benle ilgilenebilir miyiz acaba şu an? Kardeşim sen masalı boş ver. Bu kardeşin Zamparalı'nın kitabını yazdı doğru adreslesin sen. Aklıma bir şey geldi. Dur. Bizim etrafımızda aşktan meşkten anlayan kim var? Bugüne kadar izlediğim 5738 filmden öğrendiğim bir şey varsa o da şu. Aşk. Aşk saçmalıktan başka bir şey değil. Papatya çayı isteyen saçmalık. Sus lan! Saçmalıkmış. Sensin saçmalık. Saçmalık! Saçmalık! Ben sana demedim mi kendi işimizi kendimiz çözelim diye. Saçmalık dedi lan. Neyse yürüyün gidelim hadi. Hadi gidelim ya. Ve hayatı güzel kılan tek şey saçmalıklardır. Bunların başında da aşk gelir. Badem ilişkiyi yalanla başladın. O zaman altını dolduracaksın. Çıttım. Boyun kısa kalırsa geleceği göremezsin değil mi? Boy diyor kanka. Fıştım. İşte. Hmm, Oraya evet, gitme derim. Boy kısa. Eyyuh abla. <laughs> Hadi kalk. Bak sana Türk kahvesi yaptım istemiyorum ya. Beni şu anda Türk kahvesi dolu bir havuza atsan nafile canım. Hmm. Ah, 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 ah. Um. Alo? A Alo Gizem, merhaba ben Serdar. Ee, nasılsın? Hani ağaç evde karşılaşmıştık ya. Ee, Filofobik olan... Aa, Merhaba Serdar, ee, ben de senden haber bekliyordum. Ne? e, ee, fena değil fena değil ee, hani müsait olduğun zaman görüşelim demiştik ya e, ben yarın müsaitim acaba yarın görüşsek mi? Eee ama tabii müsait değilsen de şey yapmayalım tabii görüşmeyelim. Eee yok kesin görüşelim. Ha tamam tamam yarın gayet uygun benim için. Eee yarın şöyle yapalım saat 2'de buluşalım. Eee şey yapalım saati sen söyle, saati sen söyle en iyisi. 2 gayet uygun. Ben o zaman şey yapayım. Çok güzel bir yer biliyorum ben. Oraya gideyim yarın sana konumu atarım. Orada görüşürüz, olur mu? Ha tamam tamam. Ta tamam tamam tamam. Hoşça kal görüşürüz görüşmek üzere. Sen niye vuruyorsun lan? Herkes vurunca ben de gaza geldim kardeşim. Neyse boşar önemli değil. İkinci adımımı da tamamladığımıza göre süper gidiyoruz kardeşim. Daha ne isteriz be? Ya. Türkan abla, sen ne mukaddes bir kadınmışsın ya. Evet. Rita Hayworth'ın dediği gibi... ...yıldız kayarken erik yemek gibisi yok. Zeyrek! <laughs> evet, anladım. <laughs> Hadi, şimdi geldi hazırlık zamanı. Yüreğim bir kuş gibi kıpır kıpırdı. Midemde kelebekler uçuşuyordu. Aşkı temsil eden bütün hayvanlar içimde cirit atıyordu. Bazısı okul bitirmeyi hedefler kendine, bazısı kabarık cüzdanları. Ne bileyim ben de böyle biriydim işte.